Marcus Aurelius şiiri. Marcus Aurelius yazmış, Roma kralı, bir kral için sebebi meçhul, insan için ağır kuralı. Kendine kötü davranan bir ruhtan fazlası sevmeliyim dedim. Peki ya unutmamak adına? Çünkü aşkın en son noktası nefret, anlamsızcasına. Seni seviyorum demek kolay ya, uydurursun, gelir geçer birkaç söz. Unutmak da kolay ya, çünkü unutulacağını unutamazsın. En iyisi zamana bağlı kalmadan nefret. İlla aylar seneyi kovalamayacak ya. Belki saatler yetiyorsa, kendin için bile kabullenmeye artık. Kendine değil de ona zulmet. O, herkesin tanıdığı bence. Kim olduğunu bir de sen düşün kendince. Seni sevdim, senin kendi isteğince. Hatalarım bazı şeylere mal oluyor belli ki. İki kelimenin gücü yeterince fazla değildir belki. İki kelimeyle kolaya kaçmak mı? Anlamadım. Kelimelerle aram bu kadar iyi iken onca kalabalığa neden olup asıl mana bozulsa bile mi seviyorsun? Anlamlandıramadım. Hem sen sormuştun da cevabı hep vardı bende. Neyimi sevdin benim, bende olup da yokmuş sende. Bizi bağlayan bağ nedir, ne değildir, söylesene. İkimiz de uzak diyarlardan seviyorsak sebep. Heyecanı yine ve yine aşk sanmaktan başka ne var sebep? Hadi vereceğim bir cevap olsun. O da her kelimesi olmayan bizi tarif etsin. Sen beni sevdin galiba. Çünkü ben de seni sevdim, sandım. Bu kadar belirsizliğin içinde peşin peşin seni seviyorum demek neye gerek? Ben, sen olabilir de, biz olamaz. Biz demek mümkün gelse de olamaz. Beni sevdiysen şiirimden ötürü vazgeçiyorum bu şiirden. Var içimde bir dürtü. Ve herkesten kaçırdığım o hasta tarafım yine hasta olduğum için seni benden ayırdı. Yine, yine ve yine haklı çıktı.